Evet gençler, şimdi de geldik. Biraz böyle eğitim videosu gibi size söyleyeceğim ufak tiyolarla alakalı videomuza. Şimdi birçok kardeşim genelde yeni başlayıp oyunun mantığını anlamaya ve araba top kontrolünü sağlamaya çalışıyor ve bunları yaparken çoğu zaman hatalar yapabiliyor ve, e, yanlış şeyler yapabiliyorlar. Ve en çok merak ettiği şey ve hani benim gibi arkadaşları izlemelerinin sebepleri hani lan bu adamlar oynuyor ama hangi tuşa basıyor, nasıl kontrol ediyor, ne alaka, ben de basıyorum aynılarını olmuyor mantığında aslında izliyorlar. Ve biraz da bir şeyler öğrenmek için veya sohbet keyifli geldiği için izliyorsunuzdur tahminime göre. Ee, şimdi ben de uzun zamandır biliyorsunuz, e, Rocket League oynuyorum. Yani birçok arkadaşım hatta istatistik olarak bile merak ediyordu. Abi ne zamandır oynuyorsun, ne yapıyorsun falan diye. Ee, yani yaklaşık yirmi bir bin, yirmi iki bin tane falan maç atmışım. Yani bu da iyi bir süre. elli iki günüm resmen bu oyunda geçmiş benim. Hatta neredeyse elli üç günlük bir süre oyun oynamışım. E bir de ekstra eğitimlerle falan şey yaparsanız bir altmış günüm falan geçti olarak değerlendirebilirsiniz. Size bu altmış gün belki hani ulan altmış gün ne olacak, iki ay oyun oynamış falan gözüyle görebilirsiniz ama tabii bir günlük olarak baktığınız zaman ve yıla böldüğünüz zaman, e, birazcık iyi, ya birazcık vakit alıyor. Öyle o altmış gün doldurmak kolay değil yani, emin olun. Birçok kardeşimiz de emin olun kariyerden bakarsanız daha ne kadarlık oyununuz olduğunu fark edebilirsiniz, görürsünüz orada. Şimdi en çok merak edilen şeylerden biri. Ne olabilir? Mesela dribble'ın yapımı. Dribble yapmakta birçok kardeşimin ben zorlandığını görüyorum. Yani özellikle burada eğitim haritasında aslında yapıyor ama maç içinde bunu uygulayamıyor. Ee, bunu yapmak için aslında size şöyle bir öneri sunabilirim. Birincisi şu sınırsız destek modunu kaldırabilirsiniz. Çünkü bu sınırsız destek modunda, e, oyun içinde, eğitimde burada alışıyoruz evet ama oyun içinde sınırsız bir destekle oynamıyoruz. Ondan kaynaklı her şeye full boost'a alışmak pek iyi değil. Yani bunu burada yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra dribble'ın aslında en kolaylarından biri ya topa şöyle hafiften dokunup topun altına girdiğinizde, ki bunu birçok arkadaş aslında topa bakarak değil altındaki beyaz çizgiyi takip ederek de yapabilirsiniz ilk başlarda. Ee, arabayı ne çok öne ne çok sağa ne çok sola, e, yapacak şekilde, e, böyle hafiften boost'la bak. Mesela sağ sol kontrol ve boost'la yapıyorum onu, görüyorsunuz. Ya da bunu eğer top çok hızlı değilse normal ileri geri tuşuyla da yapabilirsiniz. Yani geri tuşu değil de genelde aslında ileriyle yapıyoruz bunu. Buradan bunun kontrolünü yapabilirsiniz. Dribble neden önemli? Ee, dribble çünkü adamla mesela karşı karşıyasınız. Birden bir vuruyorsunuz. Adamın üzerinden topu geçirebilirsiniz ya da iyi bir kontrolle, e, adamı şaşırtabilirsiniz. Yani size hamle yaptığı anda <clears throat> tık hemen anında topa vurabiliyorsunuz. E, bu eğitimleri daha önceden evet gösterdim. Göstermedim değil. E, ama yine de ara ara hem yeni aramıza katılan arkadaşlar belki eski videolarımızdan haberdar değillerdir. Hem de, e, farklı içerik olsun adına size böyle ufak ufak tiyolar vermeye çalışacağım. Şimdi dribble konusunda yani çok zor bir şey değil dribble, emin olun. Yani şu topu sadece şöyle yanından gidip şu şekilde yapsanız bile topu alması çok kolay. Ve burada, e, aslında en püf noktalardan biri şu tuşlara basıyorsunuz ya, bu tuşa veya boost'a sürekli basmaktan kesinlikle kaçının.
E, topun ve arabanın hızına göre kesik kesik boostlarla ve, e, duruma göre hareket etmeniz lazım. Birçok arkadaşıma bakıyorum mesela ilk başlayanlarda hep böyle elli W'de mesela böyle atlıyor, araba hep takla atıyor böyle saçma şekillerde. Hep böyle tuhaf tuhaf düşüyor. O yüzden şu W'ye veya diğer tuşlara ya da boost'a sürekli boost basmaktan kesinlikle kaçının. Bunlara dikkat edin. Bu biraz hem ufak tüyolar oyunla alakalı hem de, e, kontrollerle alakalı birazcık size bir şeyler öğretmeye çalışacağım. Görüyorsunuz kesik kesik basıyorum. Hep hızlı hızlı basmıyorum. E, ve çok güzel bir şekilde kontrolü sağlayabiliyorum. Bunlar tabii size şu an izlerken çok kolay geliyordur. Fakat yaparken bunlar bayağı bir zor. Bunlara bayağı bir eğitimde vakit harcamanız gerekiyor. O yüzden, e, sadece teknik olarak birazcık bakın. Yani topun hangi kısmına arabanın burnunu getirip ne aralarda boost bastığımı falan birazcık kavrayabilirseniz zaten işin tekniğini az buçuk çözersiniz ve sonrasında rahat bir şekilde, e, çalışmayla siz de bir şeyler yapabilirsiniz yani emin olun bu konuda. Ondan sonra aynı şekilde kolda da birçok arkadaşım aslında klavye kol arasında, e, gitgeller yaşıyor bununla alakalı. E, yani bu bunda da aslında pek bir şey değişmiyor. Yine aynı dribble mantığında, e, şurada yapabilirsiniz. Yani dribble olayı tamamen sizin, e, topla arabanızın aynı anda hızını ayarlamanızla alakalı bir durum. Hatta bunda daha kolay olabiliyor. Çünkü biliyorsunuz, e, klavyeden bir dezavantajı ya avantaj olarak, e, bunda hafif dokunduğunuz zaman araba çok yavaş hızlarda ve yavaş şekilde dönebiliyor. Ki aslında bu çok ileri seviyelerde arabanın hava kontrollerini yaparken, e, milimetrik olarak üç yüz altmış derece kontrolü sağlıyor ve nokta atışları atmanızı sağlıyor. Aslında bana göre, e, kolun klavyeden en büyük avantajlarından biri üç yüz altmış açıya sahip olması ve speed flip atarken falan dümdüz bir şekilde atabiliyorsunuz. Yani klavyede bunu şu, e, speed flip'i yaparken mesela aşırı şekilde çaprazdan düzlemeye çalışıyoruz ama bunda tam çapraz değil de hafiften çap, yani önle çapraz arası şuradan bir yeri yaptığımız zaman, yani milimetrik olarak hafiften, e, yani normalde çaprazda biliyorsunuz direksiyonumuz bu kadar kırılıyor bizim çapraz yaptığımız zaman. Bunda o çaprazlığı çok milik yaptığınız zaman, e, o açı maalesef şey oluyor, düz atlarmış gibi, yani çapraz değil de tamı tamına daha düz bir şekilde oluyor, böyle düz atlıyorsunuz. Bu speed flip'i çok rahat atmanızı sağlıyor. Speed flip de önemli mekaniklerden biri oyun içinde. Ee, ve birçok kardeşim bana en çok sorduğu şeylerden biri işte abi klavyedeyim kola geçeyim mi? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bu oyunu klavyede oynayabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi ben oyunumu klavyeden oynuyorum ve kla-, klavyeden hani Grand Şampiyon'a kadar rahat bir şekilde çıkabildim zorlanmadan. E, Grand Şampiyon'un üstüne de zorlarsam ve yani yanımda da oynayan düzgün bir arkadaşım olursa ya da bir v birimi biraz arttırabilirsem yüksek ihtimal, e, S S L'e doğru da gidebilirim. Ama tabii çok gün içinde bayağı bir vakit harcamam lazım oyuna. Çünkü S S L'deki arkadaşlar emin olun, e, çok seriler ve kontrolleri mükemmel, muazzam insanlar. Hani ben bile onların yanında şey kalırım, böyle çok ağır kalırım. O yüzden bunları Ee, iyi düşünüp iyi taşınmak lazım. Yani işin özüne gelirsek, şimdi klavyede harcadığım vakte bağlı. Şimdi ben klavyede örneğin işte bin beş yüz saatimi harcamışım ya da iki bin saatimi harcamışım, örnek olarak söylüyorum. Ne kadar olduğunu çünkü inanın kestiremiyorum. Ee, şimdi buradan kola geçmek bana zor geliyor. Niye diyeceksin? Çünkü ben burada zaten halihazırda bin beş yüz iki bin saat harcamışım. Ee, kola geçtiğim zaman okey. Ee, hani en azından oyunun mekanik bilgilerini falan biliyorum. E, fakat yine de kontrollerim neredeyse, e, Plat Diamond seviyesinde veya Şampiyon bir seviyesinde kalıyor. Yani hava toplarını bile kontrol etmeye çalıştığınız zaman, e, aynı kontrolü yapamayacaksınız. Yani atladığınız zaman, e, tuhaf tuhaf hareketlerle atlayıp, e, klavyede yaptığınız şeyleri kolay kolay yapamıyorsunuz. Ama tabii ki de oyuna yeni başlamış bir kol oyuncusu gibi de oynamıyorsunuz. O da ayrı bir konu. Burada tamamen sizin tercihinize kalıyor durum. Yani burada aslında diyelim ki üç saat, üç saat diyorum, üç yüz saat, iki yüz saat ya da dört yüz beş yüz saatiniz falan geçti ve daha Plat Diamond'tasınız. Diamond'ın üzerini görmediniz ve kol almaya karar veriyorsunuz. Almanızda bence bir sakınca yok. Emin olun klavyeye vereceğiniz zamandan daha kısa sürede kolla kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü oyunun, e, aslında şöyle bir şey var. Oyun kol üzerine yapılmış bir oyun. Ama klavyeden de oynanıyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Fakat şu da bir gerçek. Yani klavyeden de kolda yapabildiğiniz her şeyi yaparsınız yine. Fakat daha fazla vaktinizi alır ve, e, daha çok eğitim yapmanız gerekir. Bu da şununla alakalı. E, yani bir oyunda veya bir ekipmanda iyi olmak istiyorsanız o ekipmana vakit harcamanız gerekiyor ki klavyede oynayanlar, e, efsane şeyler yapabiliyorlar. E, mükemmel S S L oyuncuları, mükemmel freestylerlar, ya herkes ya klavyeden de yapabiliyor. Hani bu oyunu klavyeden de is-, çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Eğer ki kol alacaksanız da benden size bir tavsiye. Kesinlikle gidip de böyle Logitech F üç yüz on tarzında ne bileyim ya da böyle replika dediğimiz, e, iki yüz üç yüz lira bandında, yani o aralıkta bir gidip, e, P S dört kolu ya da gidip de bir P S üç koluyla kesinlikle oynamayın. Oynayacaksanız ya kaliteli bir Xbox kolu alın ya da PlayStation dördün, e, Europa garantili dediğimiz, e, tamamen orijinal, Sony'nin kendi şeyi olan, böyle garantisi olan. Europa garantisinin de şöyle bir özelliği oluyor. E, kolunuz bozulduğu zaman tamir olmuyor. Size yenisi geliyor direkt kafadan. Hiçbir şekilde tamir görmeden sıfır kol geliyor elinize. O bakımdan Europa garantisi alabiliyorsanız alın. Ama gidip de adi bir kol alırsanız, yani, e, analog kontrolü çünkü çok önemli biliyorsunuz. Hani milimetrik hareketler yapıyorsunuz ve bunlar zamanla belki bir iki aylık süre içinde size, e, sıkıntı yaratabilecek bir duruma gelebilir. Ama orijinal bir kol aldığınızda bu sorunlarla karşılaşmanız veya, e, ya zaten hani çok uzun bir vadede karşılaşırsınız. Karşılaşırsanız da, e, direkt hemen orijinal kol olduğu için ya tamire gönderirsiniz ya da daha garanti kapsamındaysa direkt size yeni kol olarak gönderirler.
Kısaca kola geçecekseniz kesinlikle orijinal kola geçin. Bir de Xbox kolunu şöyle bir şeyi var. Ee, yani ben kullanmadım Xbox kolunu hiç. E, fakat kullanan arkadaşlar genelde diyorlar ki tuşları biraz daha sert PlayStation dört koluna göre. E, yani eğer ki kol tercihi yapacaksanız kesinlikle gidin PlayStation dört ya da artık PlayStation beş kolları var. PlayStation beş kolları alabilirsiniz. PlayStation dört ya da beş arasında eğer ki tereddüte düşüyorsanız, elleri büyük bir insansanız, yani ayakları kırk beş kırk altı numara gibi böyle işte bir seksen bir doksan boyunuz varsa PlayStation beş kolu elinize oturacaktır. Çünkü PlayStation dört kolundan biraz daha büyük. Ama böyle bir elli beş bir yetmiş beş arasındaysanız, böyle çok hani minyon tipli bir insan bir kardeşimseniz, yani ortalama bir Türk vatandaşı gibiseniz diyeyim size, PlayStation dört kolu elinize tam oturacaktır, rahat edecektir yine. Herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz. Ee, başka bu konuyla ilgili diyebileceğim ne olur? Yani klavyeyi bırakıp bırakmamak tamamen size kalmış. Ama mesela bana soracak olursanız, mesela bu oyunda, e, bin beş yüz iki bin saati olan bir kardeşiniz olarak söyleyeyim size. E, oyuna başlamış olsaydım kesinlikle kolla başlardım. Kaliteli bir kol alma imkanım olsaydı, ki o zamanlar yoktu oyuna ilk başladığımda, ki kolun bile aslında klavyeyle artılarını veya eksilerini hiç düşünmemiştim. Kesinlikle yüzde doksan dokuz olarak bu oyunu kolla oynar, kolla öğrenirdim. Ama, e, imkanınız yoktur, alamıyorsunuzdur. İyi bir kol da alamayacaksınızdır. Ya da sonradan alırım diyorsunuzdur. Ne de işte gördüğünüz gibi klavyede birçok hareketi yaparken ya da birçok top kontrolünde, e, herhangi bir zorluk çekmezsiniz. Keyifli keyifli de oynarsınız yani. Herhangi bir eziklikte yaşamazsınız, onu söyleyeyim. Yani şöyle söylersem size, iki bin saat bir klavye oyuncusuyla iki bin saat bir kol oyuncusu geldiği zaman, e, kolun da kendine göre artı eksileri oluyor. Sizin de kendinize göre artı eksileriniz oluyor. Ama kıran kırana kafa kafaya bir maç atarsınız. Bu da bir gerçek. Sadece kolun adapte olma olayı klavyeden biraz daha çabuk olduğu için belki kol, yani çok minik bir tık, eğer akıllı oynarsanız, e, hani böyle saçma saçma zorlamazsanız oyunda, emin olun canavar gibi oyunda çıkartırsınız. Yani kola karşı da ezilmezsiniz. Ee, birçok kardeşim çünkü şey yazıyor, işte ben klavye oyuncusuyum, karşıma kol oyuncusu geliyor, işte beni mahvediyor, işte kola geçeyim falan diye. Öyle bir şey yok. Ee, yüksek ihtimal karşınıza gelen biri yüksek rütbeli bir arkadaşımızdır. Yani bunun kol avantajı diye bir şey yok. Sizle aynı saatte bir olan bir kardeşiniz, e, gidip de size karşı çok üstün bir oyun oynayamaz. Ha, oyunu biraz daha çabuk kavramak ve geç kavramak arasında bazı farklar var. Şimdi genç kardeşlerimizde şöyle bir durum var. Oyunu biraz daha çabuk kavruyorlar. Mesela örnek söyleyeyim, ben bu oyuna dört sene emek vereyim ve genç bir kardeşimiz, benden yaşı çok daha ufak bir kardeşim bir buçuk iki sene oynasın. E, oyunu benden daha iyi oynayabilir. Çünkü hani gençler olarak sizlerin, e, oyunu kavraması, oyuna adapte olması ve, e, anlık hızlı düşünme olayınız daha seri olduğu için, hani kafa daha zehir gibi çalışıyor derler ya böyle. Daha kafalar oyunlara daha yatkın olduğu için haliyle, e, fark oradan olacaktır. Başka bir şeyden değil yani. Ama emek verdiğiniz sürece yine de hani deneyimin de her zaman önemli olduğunu düşünürseniz hayatta, E, emek verdikçe de yine bu açıkları ve farkları kapatabiliyorsunuz. Şimdi bunları anlattık. Kol klavyeyi anlattık. Dribble'ı anlattık. Şimdi gelelim en çok sizin sevdiğiniz, e, havada top kontrolü. Havada top kontrolünde önemli şeylerden biri, daha önce de anlatmıştım. Şu topa vurduğunuz anda topla beraber çıkacaksınız. Sonra, e, şu araç kontrolünü yapıp topa doğru gitmeniz gerekiyor. Ya bunu nasıl yapıyoruz? Yani top mesela belli bir hızla gidiyor. Çok hızlı gitmeyecek. Normal belli bir hızda. Mesela topun hızları var. Ee, örnek söyleyeyim, topun size hızını göstermem gerekirse şu an normal hızda ve hızlandığı zaman topun arkasından beyaz bir iz çıkıyor, bakın görüyorsunuz. O beyaz iz çıktığı zaman siz topun arkasından uçsanız bile yetişemezsiniz. O yüzden topu ortalama bir hızda atıp, e, topa böyle dokunup topu salmanız lazım. Topu da gitmek istediğiniz yöne doğru arabanın hava kontrolünü ayarlayıp, e, topa doğru gitmeniz gerekiyor. Şimdi ilk eğitimle air dribble'ı öğrenemezsiniz. Öncelikle öğrenmeniz gereken şey araba kontrolü. Yani şimdi size ben bunu söyledim ama direkt bunu çalışırsanız bunu yaparken zorlanabilirsiniz. Çünkü şimdi şöyle bir şey, bir durum yaşayacaksınız. Bir vuracaksınız, top bir yana, siz bir yana gideceksiniz. Böyle ulan ben neye basacağım falan derken o zamanı kaybettiğiniz için haliyle topa çok geç müdahale edip topu kontrol edemeyeceksinizdir. Bunlarla alakalı, e, YouTube'da atölye map'lerini Epic'ten oynayan kardeşlerim için söylüyorum. Epic'ten normalde biz de özel oyunlarda atölyeye girdiğimiz zaman atölye map'lerimiz burada çıkıyor. Fakat sizde durum biraz daha farklı. BakkesMod sayesinde bir özellikle bu atölye map'lerine erişebiliyorsunuz. Onu da YouTube'da, e, atölye diye aratırsanız benim videolarım içinde kesinlikle göreceksinizdir. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şöyle bir bakarsak, neredeydi bizim? Mesela bir tane bir halka haritası örnek söyleyeyim. Buradaki ismi arattığınız zaman mesela örnek söyleyeyim şunu. Bu haritayı atölye olarak eğitim için kullanabilirsiniz. Yani her şey dereceli maç atmak değil. Bunu unutmayın. Oyunda önce araba kontrolü, e, ve hava kontrollerini önce geliştirin. Sonra oyunları zaten kazanıyorsunuz. Yani bunları yapabildikten sonra sıkıntı çekmezsiniz. Örneğin şu arabayla şu şekilde atlayıp tekrar yere düz gelmeyi öğrenmeniz lazım. Çünkü hani yamuk yumuk düştüğünüz zaman biliyorsunuz arabanın nereye gittiği belli olmayacak. Ne kadar iyi kontrol ederseniz o kadar iyi olacaktır sizin için. Bu aynı şekilde kolda da geçerli. Ee, koldan da atladığınız zaman mesela havaya çıktınız, e, arabayı direkt düz şekilde yere doğru hani indirmeniz gerekecek. Ne olursa olsun fark etmiyor. Kolda iki türlü zaten yine, e, hava kontrolü var biliyorsunuz. Birincisi ben L bir atadığım için bu tuşta var. Bir de, e, kareyle, kare ya da yuvarlağa atadım. Şöyle yine döndürebiliyoruz buradan da. Şuradan da kontrolleri yapabiliyoruz. Yani kare ya da yuvarlak şeklinde. Buradan da kontroller olabiliyor. Ee, kontrolleri de ben size aslında şöyle gösterebilirim. Siz buradan, e, bakarsınız. Yani benim kontrollerimin hangisinin olduğunu durdurup görebilirsiniz. Şuradan hepsini size göstereyim. Çünkü bazı kardeşlerimiz sağa sola bakmanın da nasıl olduğunu merak ediyor. Mesela klavyeden yapamıyorlar. Klavyede bunu, e, hızlı, neredeydi o? Şurada bir iki üç mesela neredeydi o? Bir saniye, şuralardaydı sanırım.
Aynen numpad. Kamerayı yukarı aşağı döndür. Yani, e, şurada gördükleriniz, e, topun bu şekilde baktığımda numpad sekiz, dört, iki, altıya bastığım zaman aynı şekilde mouse'u bırakıp anlık olarak görebiliyorum. Ama tabii zor bir şeydir bu, kolay değil. O yüzden, e, o da size bir dipnot olarak böyle küçük şeyde dursun. Şimdi gelelim hava kontrollerine. Hava kontrollerine ilk alışırken, e, yani benim gibi dönerek değil de önce şu düz kontrolü bir yapmanız lazım. Yani şu kontrolü bir öğrenin. Bunu boş eğitimde de yapabilirsiniz. İlla buraya girmenize gerek yok. Ben sadece burada şimdi birazcık size bir şeyler göstermek için buraya giriyorum. Bu şekilde atlayıp, e, arabanın kontrollerini öğrenin. Yani özellikle şu hava topunda arabanın gitmek istediği yeri, gidebileceğiniz kısmı çok iyi ayarlayıp boost bastığınızda oraya arabayı götürebilecek durumda olun yani öyle söyleyeyim size. Yoksa topa gitmek istediğinizde maalesef o topa doğru değil, çok daha farklı yerlere gidersiniz. Buralarda da sonra ileri vadede artık öğrenince mesela Q'ya basılı tuttuğunuzda S D kombinasyonu ve boost'la beraber arabanın küçük bir kontrol olayı var. Mantığı da, e, araba Q ile dönüyor. S ve D'ye bastığınız zaman S biliyorsunuz arabayı geri döndüren bir şey. E, S'ye basınca Q ile aynı anda arabayı sadece arkasını döndüğünde, yani arkasının geldiği yerlerdeyken S'ye bastığım zaman arabanın yönünü arka yönde çevirerek ayarlayabiliyorum. Bu da freestyle'e giriyor. Hem S, sadece S ile de yapabilirsiniz bunu. S D ile beraber yardım alıp da yapabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Şöyle hafif hafif gidelim. En azından tuş kombinasyonlarını görün. Yani size orada saçma saçma basıyor gibi görünebilirim. Ama emin olun bastığım bütün tuşların orada milimetrik olarak arabanın önünü oynattığı durumlar var ki böyle rahat rahat götürebiliyorum tu-, şeyi, arabayı. Bunlar sizin için biraz ileri seviye olacaktır. Önemli olan sadece bu olayların mantığını kavramanız. Yani bu olayın mantığını kavrayın. Şimdi bu arabayı havada böyle kontrol edebildikten sonra illa böyle dönerek değil, düz bir şekilde. Ee, yani buraları düz bir şekilde de geçebilirsiniz. Ondan sonra size dediğim bu air dribble yaparken, yani bu topa gidiyorsunuz ve duvara götüreceksiniz. Topa dokundunuz. Hemen direkt kontrol ya da düz olarak da atabilirsiniz bunu. Ben size aslında böyle değil de düz olanını da göstereyim bunu. Çünkü ilk başta bunu yapmaya çalışırsanız yapamazsınız. Yani şu şekilde gidip ufak ufak bile dokunsanız şöyle, öyle bir gol bile atsanız sizin için, hani düşük birlikte oynayan kardeşim için gayet güzel bir gol olacaktır. Karşı adam bunu kestiremez. Yani bunun önemi neden önemli? Çünkü siz bu topa böyle gittiğiniz zaman adam sizi en son nereye dokunduysanız oraya takip etmeye çalışıyor ve bu topa durduramıyor, yani öyle söyleyeyim. Çok çok rahat bir şekilde gol bulabiliyorsunuz. Hatta bununla ilgili en son oynadığımız maçta zaten bir tane bir hatta kayıt almıştık. Dribble'ın, yani en son oynadığım dereceli maçtaki, e, önemini size şöyle gösterebilirim. Nerede tekrarlarımız? Böyle bir yüklensin hemen bakalım.
Bir tane attığımız bir gol vardı. Neredeyiz? Karşıdayız. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi şimdi mesela size bu drib-, air dribble'ın önemini anlatmaya çalışacağım. Burada topu duvara götürüyorum. E, kalede burada adam bekliyor. Fakat topu durup öyle bir taşıyorum ki, e, burada adamın beyni yanıyor. Burada neden gol yiyor biliyor musunuz? Mesela adam şimdi şurada beni görüyor. Burada topun geleceği ilk açı aslında yerde olması lazım. Fakat şurada topa birkaç müdahalede dokunuyorum ya. Bu adamlar, e, o topun ileri doğru gideceğini hesap edemiyor ve, e, atladığı açı haliyle topun ilk düşeceği yere doğru oluyor. O yüzden dribble'ın önemi çok çok yüksek oluyor bu tür şeylerde. Ondaki de şöyle size yine göstereyim. Şöyle biraz daha gelelim. Hatta biraz daha şöyle yirmi beşe çekelim. Şimdi topa mesela vurdum. Topla aynı anda çıktım. Yavaş bir şekilde gidiyorum. Şurada zaten hafiften açımı aldım. Bakın pozisyon aldım. Topla aynı hızdayım. Boostum da fazla yok aslında bakın gördüğünüz gibi. Şurada hafiften altından iktirdiğim için topu adamlar da bunu beklemedi. Boostum var mı yok mu bilgileri yok çünkü bu konuyla alakalı. Ee, direkt hemen anında gol atabiliyoruz. Yani karşı rakibi mükemmel bir şekilde şaşırtıp kolay gol atmanıza yarayabilecek bir durum. Aynı şekilde dribble'ın da önemi bu konuda çok büyük. Yani bunları aslında birçok insanın öğrenmesinin sebebi dribble'da mesela direkt top taşımaya kadar gidebiliyorsunuz. Örneğin karşınızda adam var. İşte topu dribble'da aldınız. Şurada topu kaldırdınız. Küçük bir dokundunuz. Şöyle bile yapsanız belki çok rahat gol atacaksınız. Ya da aldınız, e, flick atacaksınız. Direkt şöyle atıp adama hızlı bir şekilde iş yapabilirsiniz. Yani bunlar, e, gol atmak için önemli şeyler. E, ama bunlarla beraber önemli olan şeylerden biri de defans ve kalecilik. Bunları da kesinlikle ve kesinlikle aksatmayın. Yani bu oyundaki önemli olan şeylerden biri gol atmak değil, aynı zamanda iyi bir rotasyon ve iyi de bir kalecilik yapabilmek. Çünkü <clears throat> on tane de gol atsanız kaleciliğiniz kötüyse on bir tane gol yersiniz ve bir işe yaramaz. Kesinlikle ve kesinlikle defansta da çok iyi durumda olun. Yanınızdaki adamın nasıl oynadığını bilmiyorsanız hafiften kontrollü. Baktınız ki iş yapıyor. Biraz daha açılarak rahat rahat oynayabilirsiniz. Şimdi air dribble'ımızı ve dribble'la alakalı ve araç kontrolüyle alakalı birçok şeyi size anlattım. Ara ara da böyle zaten şimdi yeni gelen kardeşlerimiz olacağı için ufak ufak anlatmaya çalışacağım. E, bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. E, benden öğrenmek istediğiniz bir şeyler olursa, e, onları size göstermeye çalışacağım. Yani bunları şöyle girip belli bir şeyde yaparsanız zaten direkt anında, anında değil de hani belli bir süre sonra bir iki ay, üç ay içinde. Yani biz bunları örnek söyleyeyim, ben ilk yaptığımda bunu atlıyordum, böyle kalıyordum, gidiyordum mesela bu tarafa doğru. Lan diyordum niye topa gidemiyorum, adamlar nasıl top taşıyor falan oluyordu. Ama işte zaman geçtikçe, e, bir şeyleri kavruyorsunuz, bir şeyleri öğreniyorsunuz.
Önce temel eğitimleri, ondan sonra ileri düzey böyle şeyleri öğrenin. Yani bu oyunda her zaman söylüyorum, sen arabayı ve top kontrolünü daha yapamadan gidip de bu air dribble'a çalışırsan, işte Brazy flick atmaya falan çalışırsan yapmakta çok çok zorlanırsın. O yüzden önce temelleri öğrenip ondan sonra profesyonel şeyleri öğrenmeniz sizin için faydanıza olacaktır. Bir de, e, oyunda iyi olmak istiyorsanız, yani mesela örnek söyleyeyim, altın ve plat ligindesiniz ve lig çıkmak istiyorsunuz, çıkamıyorsunuz. E, bol bol bir ve bir atın. bir ve birde, e, adam adama mücadelenizde ve pozisyon almayı çok iyi öğreneceğiniz için iki ve iki, üç ve üçte karşınıza gelen tuhaf adamlarla bir ve bir rahat geçebileceğiniz için hani bir adamı geçersin sonra ötekini geçersin derken, e, oyunu taşıyacak güzel bir pozisyona gelebilirsiniz. O yüzden bol bol bir ve bir atmaya çalışın. bir ve birden sonra da iki ve ikiye geçerken, e, yalnız takım oyununa özen göstermeye çalışın. Çünkü bir ve bir oyuncuları birazcık, e, top chase'leyerek hızlı oynayıp, e, takım arkadaşına oyun oynatmazlar çoğunlukta. E, siz de böyle oynarsanız yanınızda oynayan hiçbir insan zevk almaz. Yani o maç kazanmak önemli bir hale gelmez yani sizin için. Oyundan zevk almaya bakacaksınız. Ee, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Sanırım şu an için aklıma gelen yok. Ara ara böyle eğitim veya öğretici şeyler size paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.